Bayramlarımız çok güzel olurdu. Bilhassa bayram deyince bize Cumhuriyet Şenliği geldi. Burada 3 gün 3 gece bu meydanda davul çalar. Millet öyle uğurlar yani, öyle karşılardı, uğurlardı. Elektrikler yok, lüküs lambalar, dut ağaçlarında asılık. Ondan sonra Kurtuluş Bayramı var buranın, 14 Eylül. İşte gençler toplanırdı burada, masalar kuruldu meydanda. Davullar gelirdi, eğlenirdi, eğlenti. Hıdrellezler olurdu. Şeyde köyün arasında orada menengiç çiklemik ağaçları var iki tane. Bayanlar ayrı salıncağa biner, erkekler ayrı salıncağa birbirlerine beyit atarlar. Dokuda dokuda. Öyle yani, çok güzeldi eskiden ya. Şimdi hiçbir şeyimiz kalmadı, faaliyetimiz kalmadı.